Yağmur da heyecanlı orada çok. Yağmur, sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle abime beni Survivor'da hiç unutmadığı için çok teşekkür ederim. Yaptığı yerler, sonra Yağmur diye bağırması. Ben evde böyle zıplıyordum falan. Sonra mesela yarışa çıkacağı zaman ben heyecandan izleyemiyordum. Sürekli bir yerlere kaçıyordum. Lavaboya gitmek için bahane falan arıyordum. Ve sadece biz değil, bütün aileler bunu yaşadı ve tüm yarışmacıları ve ailelerini mücadelelerinden dolayı tebrik ederim. Ama abime ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çünkü o sadece Survivor'da değil, hayatı boyunca çok iyi kalpli birisi oldu. Çok asil birisi oldu. Onunla gurur duyuyorum. Onu çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de okula gidemedin tabii, değil mi? Evden seyrettin. Vallahi yani abini seyretmek çok zor bir şeydir. Maşallah iyi heyecandan duramadı tabii.
Online derslerde hatta arada Survivor